Merhaba sevgili arkadaşlar. Fen Bilgisi Uzmanı YouTube kanalına hoş geldiniz. 6. sınıflar için denetleyici ve düzenleyici sistemler ünitesinde duyu organları konusunun kulak bölümünü işleyeceğiz. Kulak çevreden gelen seslerin algılanmasını sağlar. Ses dalgaları kaynağından çıkan çevreye dairesel halkalar şeklinde yayılır. Kulakta bu dalgasal uyarıları alabilen duyu almaçları bulunur. Kulak üç kısımdan oluşur. Dıştan içe doğru dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere üç farklı tabakadan meydana gelir. Kulağımızın yapısı nasıldır? Onu görelim. En dış kısmında kulak kepçesi, hemen yanında kulak yolu ve kulak zarı vardır arkadaşlar. Bunlar dış kulaktır. Orta kulakta ise vücudumuzun en küçük kemikleri vardır. Bunlar çekiç, örs, üzengi kemikleridir. Bir de östaki borusu bulunur arkadaşlar. İç kulakta ise oval pencere, salyangoz, yarım daire kanalları, işitme sinirleri ve dalız denilen yapı bulunur sevgili arkadaşlar. Dış kulak, kulağın gözle görülebilen kısmıdır. Yapısında kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı vardır. Kulak kepçesi kıkırdaktan oluşan huni şeklindeki yapıdır. Ses dalgalarını toplayarak kulağın içerisine geçmesini sağlar. Kulak yolu ise ses dalgalarının orta kulağa geçmesini sağlayan bir yoldur. Üzerinde, içerisinde kıllar vardır, salgı bezleri vardır. Bu da yabancı ve zararlı maddelerin kulağın içerisine girmesini önler ve bu şekilde kulağın kirini meydana getirir. Kulak zarı ise çok hassas bir zar olup ince ve esnek yapıda olan zardır. Kulak yoluna gelen ses dalgalarını toplayarak titreştirir ve ses uyarılarının çekiç, örs, üzengi kemiklerine aktarılmasını sağlar sevgili arkadaşlar. Orta kulak ise dış kulaktan gelen sesi alarak iç kulağa iletir. Yapısında çekiç, örs, üzengi ve östaki borusu bulunur. Çekiç, örs, üzengi kemik çevresindeki kaslar yardımıyla titreşebilen kemiklerdir. Ve bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Ses dalgalarını titreştirerek şiddetini artırıyor. Östaki borusu ise kulakta olup ancak işitme ile görev almayan, işitmede görev almayan bir yapıdır. Ne işe yarar bu? Basıncı, iç basınç ile dış ortamdaki basıncı dengeler arkadaşlar. Aynı zamanda orta kulağı yutağa bağlayan bir kanaldır sevgili arkadaşlar. Özellikle sesin şiddetli olduğu yerlerde kulak zarımızın zarar görmemesi için ağzımızı açmamız ya da sakız çiğnememiz gerekir. Böylece iç ve dış ortamın basıncı, hava basıncı dengelenmiş olur. İç kulak ise arkadaşlar kulağın kafatası içerisinde kalan kısmıdır. Orta kulaktan gelen sesler sinirler ile beyne iletilir. Bu şekilde iç kulağın yapısında oval pencere, salyangoz ve yarım daire kanalları bulunur. Oval pencere arkadaşlar iç kulakta bulunan bir zar idi. Kulak zarından daha küçük yapıda olan bir zardır. Orta kulaktan aldığı ses uyarılarını salyangoza iletir. Salyangoza iletmesini sağlayan bir zardır arkadaşlar. Salyangoz ise içerisinde duyu almaçlarının, reseptörlerinin, özel hücrelerinin bulunduğu kıvrımlı salyangoza benzeyen bir kanaldır. İsmini salyangoza benzediği için bu şekilde anılır. Kulağa giren ses titreşimlerini alarak işitme sinirleri ile beynin işitme merkezine taşır.
Son yapımız ise arkadaşlar yarım daire kanalı. Buna dikkat edelim. Bu da tıpkı Östaki borusu gibi arkadaşlar işitmede görev almayan bir kanaldır. Ne işe yarar? Vücudumuzun dengesini sağlamada görev yapar. Evet. Aynı zamanda hatırlayın, daha önceden bu işi beyincik yapardı. Merkezi sinir sisteminde yer alan beyincik yapardı. Vücudumuzun dengesini sağlayan bir yapıydı. İşte yarım daire kanalları da beyinciğe bağlıdır arkadaşlar. İşitme ile ilgili görevi yoktur. Vücudun duruşu ile ilgili bilgileri beyinciğe ileterek vücudun dengesinin sağlamasına yardımcı olur. İşitme olayı nasıl gerçekleşir arkadaşlar? İşitme olayları ses dalgaları, çevreden gelen ses dalgaları kulak kepçesi tarafından toplanır. Bunu kulak yoluna iletir. Kulak yolundaki ses dalgaları kulak zarını titreştirir. Kulak zarından orta kulakta bulunan çekiç, örs, üzengi kemikleri titreştirerek şiddetini artırarak salyangoza iletir. Salyangoz ise üzerinde çok fazla duyu sinirleri vardır, duyu hücreleri vardır. Bu duyu hücreleri gelen sesleri, uyarıları beyne taşır. Sevgili arkadaşlar, anlattığım kulak konusunu evde defterinize yazın ve yazdıktan sonra bu konuyla ilgili soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.